Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Adını duyduğunuz ama kim olduğunu bilmediğiniz hain Osman Kavala. Bildiğiniz gibi birçok ülke ve büyükelçilikleri Osman Kavala'nın serbest bırakılması için elinden geleni yapıyor. Hatta bazı ülkeler Türkiye ile ters düşeceğini bile bile yine de Osman Kavala'ya desteklerini alenen verebiliyor. Tabii ki içimizdeki hainler de CHP, İYİ Parti, Abdullah Gül gibi ve daha rengini belli etmeyen kişiler de Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını istiyor. Neden? Bu Osman Kavala kimdir? Bu adam için neden herkes seferber oluyor? Evet. Videoya başlamadan önce lütfen videoyu izledikten sonra paylaşalım ki herkes bu doğruları, bu bilgileri, gerçekleri öğrensin. Algı operasyonlarının tuzağına düşmesin. Benim gibi video yapan kanalların hepsinin videolarını paylaşın. Evet, Osman Kavala kimdir? Künyesi Kavala Ailesi. Yunanistan KAVALA şehrinden göç etmiş. Lakabı Kızıl Saros. Halkların Demokratik Kongresi HDK'nın katılımcı ve destekleyicisi, Gezi olayları finansörü ve o günlerin sembolü, bu daha başlangıç, mücadeleye devam sloganlarının mucidi, HDP'nin seni başkan yaptırmayacağız sloganının fikir babası. Ermeni soykırımı iddialarını içerir, paneller organize eden, bunlara ait yayınların basımını gerçekleştiren yayın evinin sahibi, İletişim Yayınları. Demirtaş ve Meral Akşener'e destek verecek kadar planlı ve hiçbir kutsalı olmayan biri. Bir Gün Gazetesi'nin gizli sahibi. Şirketin faaliyet alanları, coğrafi analiz sistemleri, veri toplama ve saha araştırmaları, harita altlıkları, navigasyon, Türkiye adres standartizasyonu ve basılı haritalar olarak tanımlanmış. 2012 yılına kadarki referansları arasında NATO, Petrol Ofisi, Deva, Pfizer, Roket şirketleri var. Mercedes, TTNet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Sivas İl Kültür Müdürlüğü, İstanbul Emniyet Müdürlüğü, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi gibi yüzlerce önemli kurum ve kuruluşla çalışıyor. Bu da demek oluyor ki karşımızda ecza depoları, tüketim ürünleri dağıtıcıları, akaryakıt istasyonları, belediyeler, kültür müdürlükleri, havayolu şirketleri, emniyet teşkilatı ve hatta NATO gibi hayati öneme haiz kurum ve kuruluşların adres ve hassas bilgileri ellerinde. Dağıtım, coğrafi kod gibi hassas bilgileri 2012 yılına kadar hazırladığını söyleyen bir şirket var. Kavala sahibi olduğu Mikes şirketi vasıtasıyla 1998 yılında F-16 modernizasyonunun 160 uçaklık ilk paket ihalesini kazanan bir iş adamıdır ayrıca.
Bakınız F-16 diyorum. PKK'yı vuracak olan savaş uçaklarımız. O kadar safmışız ki bir yandan terörle etkin mücadele için Türk Silahlı Kuvvetleri envanterindeki savaş uçaklarına yazılımlar yapan firmaya ihaleler veriyoruz. Bu şirketin sahibinin HDP'nin kurucuları arasında olmasını önemsemiyoruz ve sonra terör neden bitmiyor? Yine Türkiye'nin en büyük telefon şirketlerinden KVK iletişimdeki birinci K'dır Kavala. Evet, Kavala, Vargı, Kara Mehmet'in en büyük ortağı. İlk milli cep telefonu Aselsan 1919'u ekarte eden, bu alanda Türkiye'nin önünü kesen, anti-milli hain girişimci iş adamı. Şayet Aselsan'ın bu telefonu engellenmese bugün dünya piyasalarında iPhone ve Samsung ile yarışan cep telefonuna sahip olacaktık. Bitti mi? Hayır. Ayrıca kendileri yerli otomobil projesine de merakı sebebiyle bu işe de el atmış. Projeye adam yerleştirecek işi sulandırıp yılan hikayesine dönmesini hedeflemiştir. Allah'tan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çok önemsediği yerli otomobil projesini sorgulaması neticesinde Osman Kavala'nın kripto adamı o önemli pozisyondan alınmıştır. Şimdi soru şu. Osman Kavala'nın başkanlık sistemine karşı duruşu ortadayken, siyaseti dizayn etme merakı, İmralı ve HDP ile ilişkileri ortadayken, Meral Akşener projesindeki aktif rolü ortadayken nasıl olur da Türkiye'nin çok önemsediği yerli otomobil projesinde bu hainin yer alması engellenmez? Dede Korkut veciz sözü, kahpe içeriden olunca kapı kilit tutmaz oğul. Kavala'nın yuları kimlerin elinde diye baktığımızda en çok havlayan kimse ondadır. Kati Piri'nin Kavala'nın İstanbul'da gözaltına alınması çok rahatsız edici sözü ilişkiyi açıklıyor. Avrupa Parlamentosu'nda serbest bırakılması için acil çağrı başlatılmasını teklif edeceğim tweet'i ve Hollandalı silah tüccarı ve AP üyesi Marietje Schake'nin hangi dayanakla gözaltına alındı diyerek harekete geçeceğiz mesajı. Kavala yalnızca tek kişi değil, Türkiye üzerindeki çatı terör örgütlerinin hepsinin ortak sembol ismidir. Çok tehlikelidir, haindir. Haine merhamet, vatana ihanettir. Evet dostlar, kim Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını istiyorsa bilin ki bir numaralı vatan hainidir. Zaten HDP'yi saymıyorum. HDP eşittir Osman Kavala. CHP, İYİ Parti ve geçen yani dün video paylaştım. Abdullah Gül de yine Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını isteyenlerle resim çekebiliyor. Buradan da Abdullah Gül'ün nasıl bir vatan haini olduğunu anlayın. Daha içimizde rengini belli etmeyen gizli kripto kavalacılar da var. Kimi kendini belli ediyor, kimi de bir sonraki plan için renklerini belli etmiyorlar, pusuda bekliyorlar.
Anlayın dostlar, neden bu ülke kalkınamadı? Bu ülkede terör neden bitmedi? Bu ülke neden kendi yerli silahlarını, kendi yerli arabalarını, yerli telefonlarını yapamadı anlayın. Çünkü bunların adamları en kritik yerlerde oldu sürekli. Yani alt tabaka çalışsa da en üst tabaka onların çalışmasını engelledi. Hatta onlara suikast düzenlendi, zehirlenildi, işte hastalık süsü verildi, kaza süsü verildi. Böylece Türkiye'yi durdurmaya çalıştılar. Erdoğan bunların kuyruğuna bastığı için şu an dünyanın dört bir yanında herkes, yani düşman olan herkes Erdoğan karşısında, Erdoğan aleyhinde ve hepsi Osman Kavala'nın çıkmasını istiyor. Hatta çok ilginçtir, Hindistan bile, Hint gazetesi bile bugün Osman Kavala'ya destek mesajları göndermiş. Yani hainliği anlayın. Diyoruz ya, Türkiye'nin Türkiye'den başka hiçbir dostu yok. Türkmen ülkeler, Azerbaycan, Kırgızistan, Özbekistan asla güvenilmez. Suriye, Irak, İran asla güvenilmez. Türkiye'nin Türkiye'den başka hiçbir dostu yoktur. İşin ilginci artık alenen Türkiye ile ilişkiler kötü olma pahasına bile Osman Kavala'ya desteklerini alenen ve tehdit edici sözlerle verebiliyorlar. Yani bu çok vahim bir durum. Yani Osman Kavala'nın ne kadar kritik bir isim olduğu ve o olmadan ellerinde planların patladığını anlayın. Çünkü düşmanlarımız içinde, yerli düşmanlarımız, içimizdeki düşmanlar içinde en kritik isimlerden biridir Osman Kavala. Evet dostlar, videoyu lütfen paylaşalım. Hepiniz.